Size döneyim. Hemen siyasete adım attınız.
Evet.
Nasıl izlediniz bu buluşmayı?
Çok anlamlı ve değerli buldum. Yeni dönemde de bu tür buluşmaların daha sıklıkla yapılması gerektiğine inanıyorum. Sayın Özgür Özel'in başlattığı bir süreç bu. Birileri buna normalleşme diyor. Niye normalleşme diyor? Orada anlayabilmiş değilim. Zaten olması gereken şey bu. Ötekisi anomali. Yani normale anomali, anomaliye normal gibi bakmak doğru değil. Siyaset zaten e, bir araya gelmekliği, iletişimi, diyaloğu öngören yani sorunlar vardır. Sorunların çözümü için birbirinizle konuşmak zorundasınız. Ben bu tür görüşmelerin özellikle külliyede Cumhurbaşkanlığımızın e, başkanlığında çok da sıkça yapılması gerektiğini söylüyorum.
Bunun sadece bir nezaket ziyareti ve buluşması olduğunu mu düşünüyorsunuz seçimin ardından?
Ben sadece bir nezaket ziyareti olduğunu düşünüyorum. E, ama e, tabii ki iki siyasetçi bir araya geldiğinde elbette ki başka şeyler de konuşmuş olabilirler. Çünkü zaten e, Sayın Akşener'le Sayın Erdoğan'ın, liderimizin hukuku çok eskiye dayanır. Ama sadece ve yalnızca bir nezaket ziyareti olduğunu söylemek doğru olmaz. Nezaket çerçevesinde yapılan bir ziyaret ama muhtemeldir ki pek çok şey de konuşulmuştur. Ama e, ben burada şunu, yani spekülasyon üreten arkadaşların tavrını çok yadırgıyorum. Yani oğlunu büyükelçi yapmak istedi, kendisi cumhur. Bunlar hiç hoş şeyler değil.
Sizce olasılık dışı mı bunlar?
Yani yani bunların bu şekilde konuşulması çok hoş bir şey değil.
Hı hı.
Ben Sayın Akşener'in buna tenezzül edecek bir lider olduğuna inanmıyorum. Kendisine çok sıkı muhalefet eden bir e, insan olarak e, söylüyorum. Evet, bizim de geçmişte tanışıklığımız var ama buna tenezzül edebileceğini asla ihtimal vermiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu tür pazarlıkların içine girebileceğini, kendisini yakinen tanıdığım için asla yani böyle bir şey e, asla söz konusu değil. Ama ben şunu salık veriyorum. Mesela Cumhurbaşkanımız da Sayın e, Özgür Özel görüştüğünde hemen o ilk akşamında bile benim yaptığım bir öneri vardı. Sayın Cumhurbaşkanımız da ivedilikle C H P Genel Merkezi'ni ziyaret etmeli. E, ve burada e, bu görüşmeler bundan sonra da daha sıklıkla, yani sembolik görüşmelerin ötesinde daha işlevsel görüşmelere taşınması gerektiğine inanıyorum. Belki de başka liderlerin de katılacağı, zaman zaman bir arada yapılan görüşmeler, zaman zaman topluca yapılan görüşmelerle siyasetin e, yeni bir mecrada akması gerektiğine inanıyorum.
Evet. Ee,
Ama bu şu anlama gelmiyor. Yani Sayın Özel Cumhurbaşkanı ile görüştüğünde e, kendi doğrularından vazgeçecek, bir başkası görüştüğünde e, vazgeçecek anlamına gelen bir şey değil. Yani iki tarafın da, e, daha doğrusu tarafların fanatizmi demokratik siyaseti giderek zehirledi. Yani bu tarafın fanatikleriyle o tarafın fanatiklerinin söylemlerine baktığınız zaman neredeyse bir araya gelmekliği bile suç kabul eden bir yaklaşım tarzı.
Hı hı. Halbuki seçim sonrası, yerel seçimler sonrası bir nezaket ziyareti. Bir süre e, Sayın Akşener'i görememiştik. E, sonra Sayın e, Tansu Çiller'in e, eşinin e, cenaze töreninde e, karşımıza çıktı ve sonrasında böyle bir görüşme gerçekleşti. Belki orada ayaküstü e, görüşelim e, tarzında bir sohbet gerçekleşmiş olabilir. Her şey olabilir. Sayın Havuşa, sizin de yirmi altıncı dönemde e, meclisimizde teşviki, evet,
Ben ısrarla diyalog diyorum, ısrarla müzakere diyorum, ısrarla isterse masada en sert bir şekilde tartışmalar sürse bile e, diyalog kanallarının mutlaka açık tutulması gerektiğine inanıyorum.
diyalog yoluyla, evet,
Aksi takdirde ne bizim kesimden birilerinin Sayın Cumhurbaşkanımızın Özel'le, Akşener'le görüşmesini ve problem edinen yaklaşımını doğru kabul ediyorum, ne de öteki kesimden sanki Özgür Özel işte mücadeleden vazgeçti de kendi uğurlarına böyle bir... Ama ben ben Özgür Özel'i tebrik ediyorum.
algı yaratılmaması lazım diyorsun.
Yani üç dönem biz de birlikte mecliste bulunduk.
Evet.
Kendisinden bu performansı beklemiyordum. Kendisini en başından itibaren de tebrik edenlerden biriyim. Kendisini yürekten tebrik ediyorum. Bu siyasetini de ısrarla sürdürmesinin hem kendisine hem de C H P kazandıracağına inanıyorum.
O konuya geleceğiz. Ee, Sayın Özgür Özel'in geçen haftaki açıklamaları
Ama fanatizme yenik düşerse e, C H P kendinden de çok şey kaybetmeye başlar tekrar.